Değerli basın mensupları, iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç dönemi DİSKİ faaliyetlerimiz hakkında bilgilendirme yapacağımız bu toplantıya şeref verdiniz, hoş geldiniz. Malumunuz üzere Diyarbakır on beş bin iki yüz yetmiş iki kilometre karelik alanda, merkez dört, on üçte kırsal olmak üzere on yedi ilçede, bin kırk yedi mahallede ve bir milyon sekiz yüz on sekiz bin nüfusa hizmet eden bir kurumdur DİSKİ. Büyük bir vazife ifa ediyoruz. Bu vazife şehrimize ve ülkemize hizmet etme şuuruyla yapıyoruz. Daha önce birçok kez söylemiştim, yine söylemek istiyorum. Su idareciliği zor olan bir meslek, bir yöneticiliktir. Tüm yatırımı yerin altına yapıyorsunuz. Yerin altında adeta yeni bir şehir inşa ediyorsunuz ve yerin üstündeki günlük hayatı kesintisiz bir şekilde yedi yirmi dört sürdürebilmenin mücadelesini veriyorsunuz. Bu şekilde çalışıyoruz. Barajlardan, kaynaklardan, sondajlardan suyumuzu temin ederek, isale hatlarımızdan, yağmur suyu ve atık suyu hatlarından, kanalizasyon hatlarından suyun sağlıklı iletimini, bilişim teknolojileriyle suyun takibini sağlayan hayati yatırımlardır çalışmalarımız. Bu yatırımların hiçbirinin sorun olmadan eksik, e, sorun olmadan eksikliği hissedilmiyor. Su kesilmeden sebebi merak edilmiyor. Kanal taşmadan kıymeti pek fark edilmiyor maalesef. Suyun üretimi, taşınması, arıtılması, deşarj edilmesi, tesislerin işler tutulması ve işletilmesinde büyük emeklerin olduğunu ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, hepimiz bu şehirde yaşıyoruz. Burası bizim evimiz. Çok değil, sadece birkaç yıl önce kırsal ilçelerimizin çoğunda düzenli su verilememekteydi. İçme suyu şebekeleri kötü durumdaydı. Tüm ilçelerimizin kanalizasyon şebekeleri yetersiz ve atık suları deşarj ediliyor, açığa deşarj ediliyordu. Kayıp kaçak oranlarımız çok yüksek, tahsilatımız da çok düşüktü. Kırsal mahallelerimizin birçoğunda sağlıklı ve sürekli içme suyu sağlanamıyordu. Bugün hamdolsun kademe kademe bir plan dahilinde sorunları çözdük. Kayıp kaçaklarımızı azalttık, tahsilatımızı arttırdık. Tüm ilçelerimize artık yirmi dört saat su verebiliyoruz. dört ilçemize yeni arıtma tesisi kazandırdık. beş ilçemizin arıtma tesislerinin e, ihale aşamasında olduğunu gururla söyleyebiliyorum. İki ilçemizin projeleri bitmek üzere, en kısa sürede tüm ilçelerimizin atık sularını arıtma tesislerimize kavuşturacağız. Projelerimizi bir iki yıllık değil artık on on beş yıl olarak planlama yapıyoruz. Büyük yatırımlara imza attık, büyük projeler ürettik. DİSKİ artık kendi enerjisini üretebilecek duruma geldi.
Değerli basın mensupları, iki bin yirmi bir yılında DİSKİ Genel Müdürü olarak göreve başladığımızda DİSKİ'nin sloganını su gibi işler olarak belirlemiştik. Su gibi işlemek, durmadan çalışmak, şehrin her noktasına hizmet götürmek demektir bizim için. Tüm mesai arkadaşlarımla birlikte su gibi hayatlar, şeffaf ve temiz işlere imza attık hamdolsun. Bundan böyle DİSKİ, borcu olmayan, çalışanların maaş ve sosyal haklarını aksatmadan ödeyebilen, hizmet ağının her santimine hakim, yatırımlarıyla Diyarbakır'ın su geleceğini sağlama alan göz bebeğimiz bir kurum durumuna geldi hamdolsun. Biz suyumuzu getiriyoruz. Son üç yılda Diyarbakır'ın tamamına üç yüz seksen dört milyon dört yüz yirmi altı bin metreküp su üretip, arıtıp vatandaşlarımıza hizmetine sunduk. Yani projemizle Diyarbakır'ın iki bin elli beş yılına kadar suyunu garanti altına almış oluyoruz. İnşaatımız devam ediyor. iki bin elli beş yılına kadar ki suyu garantiliyoruz. Suyu Diyarbakır'a kazandırmış olduk. İsale hattımız böyle görünüyor. Toplamda otuz iki kilometre bir şebekemiz, hattımız oluşacak. İlçe son üç yılda altı yüz otuz dört bin sekiz yüz doksan bir metre yeni içme suyu şebekesi döşedik. Şehir gelişiyor, sıkıntılar yaşarsınız. Biz son üç yılda altı yüz otuz dört milyon, altı yüz otuz dört bin kilometre, kilometre şebeke döşedik. Toplam